Tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Modlu Survival oynuyoruz arkadaşlar. Ve en sonki bölümden bayağı şeyler kastım. Mesela arkadaşlar burada böyle karıncalar falan var. Onlar böyle evleri toprağa dönüştürüyorlar ve yiyorlar yani <laughs> duvarları falan. Ha, şurada da gözüküyor zaten. Bayağı psikopat bunlar. <laughs> O yüzden delikleri falan hep şey yapmalıyız. Kırmalıyız. Böyle yerde delikler oluyor. Mesela bakayım şurada var mı bir tane? Yok ama yok herhalde, yok. Ama işte delikleri kırmalıyız ki şeyler, böcekler falan gelemesin ve evimizi yemesinler. Yakında hep doğuyorlar. Başka bayağı bir şey kastım. Demir falan. Ve şunların neye yaradığını tam bilmiyorum. Bu tin tamam. Şu ikisinin ne yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız bana yardımcı olabilir misiniz? Ve şunları da bilmiyorum. Bu slime crystal'mış. Uranium nugget. Copper ingot. Tamam. Sonra şunlar için bir şeyler ayırdım. Kutular. Bayağı yaptım şunlardan daha. Ama ben hiçbir zaman daha iyi bir şeyi, kılıcı falan başlamam. Yani kendimkini bitirmeden başlamam. Bu bölümde sizlerle birlikte daha da çok madene gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir bakayım. Tamam. Şu anda zombisiz yaptım çünkü madene girince zombiliği hiç sevmem ya. Gerçekten hiç sevmem. Şuradan dalalım mı? Dur ya, benim şeyim. Torch alayım şunu. Bir tane, 4 tane var sadece. Hadi canım. Dur lan, kömür yok mu? Ha, varmış. Şeyim var mı? Dur yaparım. Tamam, yeterli zaten. Tamam. Heh, gidebiliriz. Tamam. Şimdi. Neredeydi? Şuradaydı değil mi? Heh, güzel. Bakalım. Umarım güzel şeyler buluruz.
Herhalde ben buraya gitmemiştim. Başka bir yerden gitmiştim. Ben unuttum tam neredeydi. Tamam, çok güzel. Bunları hiç sevmem ya. En azından bir demirimiz oldu. Şunları da geri alalım da boşuna harcamış olmayalım. Ha, ben hatırladım şunun nerede olduğunu. Nereden gittiğimi hatırladım. Umarım biz yokken karıncalar gelip bak. Pislik. Biz yokken umarım evimizi mahvetmezler. Umarım. Şu taraftaydı. Şunu da yolumu kaybedersem falan diye yaptım. Çünkü az kalsın bir kere yolumu kaybediyordum gerçekten. Aynen buradan gitmişim. Şu tarafa gitmemişim ama şu tarafa gidebiliriz. Salt o. Allah Allah. Şu alalım mı? Ha, tuz. Doğru. Tuz tuz. Da tuz neyimize yarıyor? Acaba bunda da şey yapabiliyoruz mu, kılıç falan? Neyse. Biz yine de alalım, merak ettim. Arkadaşlar birisi şey yoruma şey yazmış. Abi ilk defa modlu video çektin galiba diye şeyin altında, cennet modunun altında. Arkadaşlar çoğu yorumları ben de okuyorum. Yazmayı unutmayın. Beni çok mutlu ediyor. Güzel şeyler yazıyorsunuz bu aralar çok. Umarım gittikçe daha güzel videolar da çekerim ve birkaç güne de herhalde 4K kameram gelecek. Çok güzel. Ve videoları kesmeyi falan öğreniyorum bu arada. Size daha güzel videolar bu ne lan? Yapmak isterim de. Bu ne lan? Bir dakika, düşündüğüm şey mi? Bu spawner mı? Bu elma altın elmayı veren şeyin ineğin spawner'ı galiba. Çok enteresan bir şeymiş ama neyse.
Alalım yanımıza yine de ya. Ha bir de şu bu yeni kitapları yaptım. İlk başta bir tek şu vardı. Şimdi şu ikincisiymiş. Merak ettim, hemen bir bakacağım. Tam bakmadım ben çünkü sadece. Tamam, bunun nasıl yapıldığını ben bileceğim. O yalnız şunu yapmak istiyorum ha. Bu çok güzel bir şey. Bir de bunu. Güçlüymüş. Oo bu da ya bu şey değil ama şey şunu yapmak istedim, evet. Bakalım. Başka bir şey yok herhalde. Aa dur. Ha ben işte şunu yaptım. Şu bir de şey de var. Mavi gibi olanı. Aa Netherrack'tan da oluyor. Güzel güzel. Bayağı şeyden oluyor yani. Bu ne lan? Bu ne lan? Acaba domuz etinin demirin yanına şey yapınca mı oluyor? Aa. Hadi canım, bilmiyorum ben bunu. Bir dakika bir dakika. Tamam. Güçlendiriyor bunlar herhalde. 500 tamam. Effect. Speed hızlı. Kendi kendine tamir oluyormuş. Eritiyor mu? He, bunlar nasıl yapıldığını gösteriyor. Abi bekle, şu nasıl yapılıyormuş? Çüş. Bunun için nether'a gitmeliyiz ya. Ya da şans eseri. Şans eseri değil, şans şeyi çıktı. Tamam. Şimdilik şunu bir şey yapalım. Şu an bize lazım değil zaten, madendeyiz. Neyimize yarayacak? Aha yine buldum o şeyden. Gerekli mi bilmiyorum ya. Çok çıkıyor ondan da. Aha bu ne? He bu şey. Şu mavi olan da öbürü ne? Ne lan? İnşallah değerli bir şeydir. Eve gidince bir eritmeye çalışalım bunu. Yalnız bir... <coughs> Lan <laughs> sesim gitmeye başladı. Ne oluyor lan? Oğlum sesim gidiyor. Konuşamayacağım lan. İşte bugün oruçluyum ben.
Şöyle çıkalım. Hadi. Alüminyum. Bu iyi olabilir. Alalım. Var mıydı evde acaba alüminyum başka? Dikkat etmedim de. Vardır herhalde ya. Oğlum geçti, sesim gidiyor lan. Allah'ım sen yardımcı ol. Çok güzel. Bir de bundan bir daha bulduk. Şöyle. Aha bir tane daha. Galiba değerli bir şey değil bu ya. Çok çıkmaya başladı bölümde. Çok güzel, orada demir de var. Allah. Bakalım elmas bulabileceğiz mi? Oo, elmas mı? Elmas mı? Umarım gerçekten elmastır. Aa! Ben bunu kuramıyor mu? Aa, kuruluyormuş. Aa, ametist. Arkadaşlar bunun hakkında video yapmıştım 1.17'de. Şimdi gerçek Minecraft'ta da girdi bu. Güzel yine de. Bu herhalde copper. Yok, tinmiş. Dur ya, şunları, şu berry mi neydi bunlar ya? Tin ore berry. Da neyi yarıyor onu da bilmiyorum da neyse, belki de iyi bir şeydir. Tin burada çok var ya. Bir dakika, bir de şurada yapalım. Hah. Tamam. Ve bakalım. Elmas lan. Şansa bak. Oha. Kaç tane var? Oh. Bu da ne? Bu altın. Allah Allah. Güzel ya. Güzel, bayağı şeyler buluyoruz. Umarım işimize yarayacak şeylerdir yani. Bunu biraz tırsıyorum ben ya burada. Arkadaşlar herhalde bir tek ben tırsmıyorumdur yani. Zombiler kapalı ama yine de şu sesler gelince insan biraz yani ne bileyim. Heh, şöyle. Yok artık. Bir daha bulduk lan.
Hadi canım. Yok canım ya. Kaç tane daha bulacağız? Çüş. Altıda git. Tüh, neyse. Lan oğlum 10 tane elmas bulduk. <coughs> Lan videodan önce hiçbir şeyim yoktu. Şimdi birdenbire öksürmeye başladım. Sesim gitmeye başladı. Ne oldu lan? Allah Allah. Lan şu arkada bir şey daha var. Ha, altın tamam. Hadi bunu boşuna koyayım. Arka tarafa doğru da gidiyor. Neyse önce bir biz şu tarafa gidelim ya. Çok gidecek gibi durmuyor zaten. Yo, gidiyor. Ha tamam. Aynı yere geliyormuş. Arkadaşlar bak şimdi bunun zümrüt olduğuna ben hiç inanmıyorum. Neden anlayacaksınız birazdan. Yukarıda da gösteririm sonra size. Çünkü onların sahteleri var. Bizimle maytap geçiyorlar. Bunu ha. Lan. Oo, aşağıda bir şeyler var. Oo, ilk redstone'larımızı da bulduk. Dur dur, ben buraya sonra edeceğim. Önce bir zümrüt şeyini alacağım. Ha bir dur. Ha bir dur. Gelin bakalım. Artık çok şey yapmayalım. Kazmayalım çünkü şeyimiz kırılacak. Nasıl yukarıya çıkamayacağız. Oo, bu ne? Ne lan? Dur, ne atabiliriz? Şunu at ya. Yok lan, onu değil. Lan? Neyse alalım şunları. Merak ettim neymiş lan? Bunu hala neyi aradığını bilmiyorum ama neyse. Tamam şimdi çok kırmayalım gerçekten. Oo, elmas. Redstone. Aa, alamayacağız lan. Bak şunları. Şunları hep elmas sanıyorum ya vallahi.
Şuna bak sen ya. Çüş. Var ya ölürsek kafayı yiyeceğim ha. Gerçekten kafayı yiyeceğim ama. Tamam neyse yukarı gidelim. Ya şu zümrütü alıp gitsek mi ya? Bu ne lan? Oha lan bu ne? Aha ışık geldi birden. Çüş. Lan. Bir dakika. Dur dur dur. Lan ben bunu ne yapayım? Çüş lan. Bulduğumuz şeye bakın. Lan zümrütü çektik biz ya. Zümrütü unuttum ben lan. Zümrüt neydi? Neredeydi? Neydi lan? Alamayacağız galiba zümrütü ya. Çünkü zümrütün nerede olduğunu unuttum. <gasps> Lan böyle bloklar ne nasıl ya? Nasıl blok? Çüş. Blok veriyor lan bana. Ben bir dahakine 2-3 tane kazmayla geleceğim lan buraya. Anca çıkarız. Bu ne lan? Titanyum mu? Bunu da alırım. Dur. Onu da almayak artık ya, ne yapayım. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmaya çalışacağız. Aha zümrüt orada.
Aha bak, troll blok biliyordum. Arkadaşlar gerçek değil, şu troll yapıyor bize. Ha, bu sefer gerçek yani. Tövbe. Şansımın içine gideyim ya, bu ne? Aa dur lan. Artık yukarıya çıkmayız ama gerçekten arkadaşlar. Yoksa burada kaldık. Ama bayağı iyi şeyler bulduk arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Ha. Dur ya. Şimdi biz nereden yukarıya çıkacağız? Yukarıya gidiyor gibi orası, bakalım. Heh, güzel. Devam ediyor. Herhalde burası yukarıya gidiyor. Umarım. Ama iyi şeyler bulduk lan. <gasps> 54 tane elmas bulduk lan. Ya bu nasıl bloklar çıkıyor anlamıyorum. Bize direkt değil mi 4 tane 5 tane elmas bloğu ve şey zümrüt. Burada inek mi var lan? Ha yukarıya mı geldik? Ana! Uzakta değilmiş ki ya. Buradan çıktık. Nereden girdik? Nereden girmiştik ya? Ha, şuradan girdik değil mi? Oha ya. Ne, oha. Lan bu kadar elmasla biz ne yapacağız? Yanlış şeyleri feda ettik ya. Copper orberleri bıraktık orada. Neyse. Şöyle. Bayağı eriteceğimiz şeyler var.
Şimdi bayağı bir şeyler üreteceğiz. İnşallah yeter. Şimdi şunu çok merak ediyorum. Bu neye yarıyordur? Ne lan? Nasıl yapılıyor bu? Göstermiyor. Tüh. Troll blok. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Çok gıcık bir şey lan. Terbiyesizler. Bunu yapanlar zaten terbiyesiz değil Snake. Oo. Bunlar ne lan? <gasps> Ametist. 15 mi? Bu nasıl yapılıyor lan? Oo. Oha. Çüş. Lan biz bunu... <laughs> Oğlum bu her canlıya tek atıyor lan. Her şeye tek atıyor lan bu. Lan biz bunu alırsak var ya. Yalnız biz bu kadar kime tek atacağız ki lan? Bize şöyle bir şey de yeter. 40 zaten tek atmıyor mu lan? Ne? Gardiyanı öldürmeliyiz galiba. Yuh. Bunlar ne lan? Şimdi bu bana ama <laughs> çok kötü geldi lan gözüme. Sadece 10. <laughs> Oğlum şuna baksana lan. Yine de biz böyle başlayacağız artık. Lan. 4 mü? Ha zaten bir şeymiş. Ruby'de mi var lan? Ametist'i bulduk tamam. Zümrüt de. Ha aynısı değilmiş lan. Oha. Ben ne için bastım ki buraya? Ultimate. Şunlar ne? Ha titanyum, uranyum. Yaparız ya. Ne lan? Dust verdi lan bu bize.
Hayır aslında ne yapacağım lan ben? Ya iki tane daha var. Ha yok, bu o değil ki. Aynısı değil galiba. Neyse şöyle bir devam edelim. Çıkar bakalım ne çıkaracaksın, merak ettim. Titanium nugget verdi. Çok enteresan. Bu ne? Ya oha, bu modda ne kadar şeyler var. <laughs> Zaten şunu biz niye yanımıza aldık ki lan? Üf, boş boş yer harcadım ya. Mobzilla mı? Ya ben bunu nereden bulacağım? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Psikopat psikopat şeylerle geliyorlar. Ya ben bunu... Kanka anladım da ben bunu nasıl yapacağım? Tamam ya, ben daha çok bakıp kafamı bozmayacağım. Vallahi yeter. Şimdi arkadaşlar bence şunları eritelim, ondan sonra bu videoyu bitirelim. Çok uzadı zaten video. Şöyle bakalım. Ne lan? Hadi bakalım. Bu neydi? Uranyum, titanyum. Bu ikisi de tam bize şey için lazım işte. İşte bilerek nugget veriyorlar yani. Terbiyesizler. Obsidyen. Fakat tamam da biz bunlar nasıl olacağız? Eriteceğiz. Yalnız arkadaşlar bana bilenler lütfen yoruma yazsın ya. Ben anlamıyorum bunu ya. Gerçekten anlamıyorum. Bana bir yardım edin. Bu nasıl yapılıyor? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve buraya kadar izleyenler yoruma elmas yazsın. Buraya kadar izleyenler yoruma elmas yazsın. O zaman anlarım kim izledi kim izlemedi. Yorum beni çok mutlu eder. Şunları alalım şöyle. Tamam arkadaşlar, biz burada videoyu bitirelim. Ben kendi başıma devam ederim. Bunları şey yaparım, eritirim hepsini. Tabii ki sizin yorumlarınızı bekleyeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ha bir de Instagram'ıma abone olmayı unutmayın. Onu da linkini paylaşırım aşağıdan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.